Amora, hiç burayı bırakacak gibi değilsin. <laughs> Amora, nasıl gidiyor taşınma? Yoruldun mu kızım? Nasıl gidiyor? İşler yolunda mı? Herkese merhaba. Ee, Taşınma sürecimizin ikinci gününe hoş geldiniz. Ee, en baştan itibaren çekmeyi hedefledik. Fakat düşündüğümüzden de yoğun geçtiği için ilk gün hiç fırsatımız olmadı. Ee, kısaca özetlemek gerekirse dün evin anahtarlarını aldık. İlk defa Amora'yı eve getirdik. Ama çok büyük bir ihtimalle misafirliğe geldiğini zannetti. Ee, bugün de ben Amora ile Burak'ı diğer evde yalnız bırakıp buraya geldim. Birazcık yerleştireceğim evi. Ee, sonra eğer hedeflediğimiz gibi olursa yarın üçümüz birlikte artık e, buraya komple geliyor olacağız. Şimdi birazcık ev yerleştirelim. Herkese merhabalar tekrardan.
Merhaba. <laughs>
E, taşınma serüvenimizin e, üçüncü günündeyiz. E, bugün açıkçası şu ana kadar berbat bir gündü. Çünkü ilk defa Lizbon'da çok kötü bir araba kiralama e, şirketiyle bir deneyimimiz oldu. <laughs> Ee, şu an saat akşam sekiz suları ve biz ancak IKEA'ya gelebildik.
Ne yazık ki.
Ee, bugün evin birkaç temel ihtiyacı var. Acil taşın, temelle taşınmadan önce almamız gereken. Hızlıca onları alacağız. IKEA saat dokuzda kapanıyor ama kovmuyorlar dokuzda, tam ona güvenerek e, hızlıca birkaç bir şey alıp e, çıkacağız.
Aynen.
Sizi de yanımızda götüreceğiz.
İçeride görüşürüz.
Görüşürüz.
Şu an çok kısa sürede büyük işlere giriştik.
Bence değil.
Bir sepeti görelim. Daha sadece mutfak aslında eşyalarını alabildik. Yedeklememiz gerekiyordu. Mutfakta az eşyamız vardı. Daha bir de yatak odası bölümüne gideceğiz bakalım. Haydi.
Geldik geldik.
Geldik mi? Hiç bilmiyorum.
İmge bunu, İmge bunu elinle katlayıp sonra bunu takıyorsun.
İnternet... Evet, internet sitesinde aşırı manuel bir şey gibi gözüküyordu zaten.
Abi ben bununla uğraşamam.
<laughs>
Ben kafayı yerim ben bunu. Deli olurum ben bunu.
O zaman gerek yok bence.
Bana böyle bir şey lazım.
Ben istemiyorum ya. Banyo penceresi de perdesiz kalıversin. Sepet dolmaya devam ediyordu.
Şu el havlusunu ne alacak mıyım?
Helal havlusunu kontinentten alacağım. Saat kaç?
Dokuz çeyrek geçiyor.
Dokuz çeyrek geçe sonunda bizi kovmadan diğer görevlere çıktık ve
Bittim gözün aydın.
evet, sonunda e, evimize yerleştikten sonra e, bir taşınma sürecimizi derleyip toparlama konuşması yapalım istedik.
Herkese merhabalar. Ee, uzun bir aradan sonra video çekmeye karar verdik tekrar. Bir süredir ara vermiştik çünkü uzunca bir e, taşınma serüvenimiz oldu. Portekiz'deki şu an aslında bir senede üçüncü evimizdeyiz.
Evet.
Dedik ki o zaman bunu bir videolaştıralım. Farklı farklı konumlarda, farklı farklı tiplerde evlerde oturma fırsatı bulduk bu arada. Ee, size, gelecek olanlara, hali hazırda burada olanlara yine işte olabildiğince deneyimlerimizi aktarmak istedik. Birkaç konu başlığı altında topladık İmge ile birlikte. Biz böyle kendi içimizde aslında inanılmaz ayrılıyoruz İmge ile. Gelin işte bu ayrılmanın ve bize yarattığı deneyimlerin
Evet.
Deneyimlerin, <laughs> deneyimlerin neler olduğuna beraber bakalım.
Ee, Burak'ın da dediği gibi farklı farklı tiplerde üç evde oturma e, şansımız oldu. Ama hem anlatacağımız şeyler bu bizim kişisel deneyimlerimizden yola çıkarak olacak. Hem de çevremizdeki arkadaşlarımızın, eşimizin, dostumuzun burada oturmuş olduğu evleri de sonuçta gözlemleme şansımız oldu. O yüzden e, taşınacak olanlara genel olarak e, faydalı olacak bir video olmasını istiyoruz. <laughs> Aynen.
Tavsiye niteliğindedir.
Ee, öncelikle çok kısaca biz zaten ilk ev videomuzda biz e, konumdan vesaire bahsetmiştik. Çok da e, faydalananlarınız olmuş. E, güzel geri bildirimleriniz için teşekkür ederiz. E, ama konumdan yine kısaca bahsetmek istiyoruz. E, bizim şu ana kadar oturduğumuz e, bölgeler hep nehire yakınlık olarak aynı mesafede, aynı hat üzerinde e, şehri şu şekilde kesen noktalardaydı diyebiliriz.
Aynen, kıyıya paralel olarak bir kilometre uzaklıkta yer değiştirmiş olduk.
Yer değiştiriyoruz. Ee, ilkinden bahsetmiştik daha önceki videomuzda. Belém bölgesinde Restelo'da oturuyorduk. Ee, daha sonrasında bilenler zaten aşağı yukarı bölgeleri anlayacaktır. Ee, Estrela bölgesinde oturduk. Şu anda da Parque de Nações'e çok yakın bir bölgede oturuyoruz. Olivais, Parque de Nações kesişiminde bir bölgede. Ee, aslında e, bunlardan en e, merkezi olanı Estrela'ydı. Merkeze yakınlık olarak, ulaşım olarak e, en avantajlısı diyebileceğimiz aslında oydu.
Aynen, yani şehrin merkezi diyebileceğimiz noktaya, Lizbon'un merkezi diyebileceğimiz noktaya iki buçuk kilometre uzaklıkta falan.
Çok yakın. Aynen, yani yürüyerek de birçok yere gidebileceğiniz bir noktaydı. Ee, Belém ve burası içinse biraz daha öyle diyemeyeceğiz. Çünkü şehrin merkezine daha uzakta ama kendi içerisinde de yaşam alanı olan, kendine ait bir merkezi olan diyebileceğimiz bölgeler. Ee, Bunların çok böyle belli başlı <laughs> sadece çok bizi hani canımızı sıkan dezavantaj, avantaj öyle bahsedeceğiz. Estrela'da bizim deneyimlediğimiz en büyük sorun neydi?
Şöyle, çok merkez merkez bir yer olduğundan dolayı aslında ben bu ikilemde aslında şöyle ayırabiliriz. Bir tarafta Lizbon'daki modern ve modern sayılabilecek evler, bir tarafta da böyle Lizbon'u Lizbon yapıp sokakta gezerken keyif alabileceğiniz evlerin içinde olma durumu var. Ee, Estrela'da oturduğumuz yerde hani dezavantajlarına bakacak olursak bir araba sahibiyseniz inanılmaz zorlanıyorsunuz. Çünkü park yeriyle alakalı çok büyük problem var. Ee, ücretli sokaklar, ücretsiz sokaklar var. Ee, fakat hepsinde muhteşem bir kaos hakim ve e, Estrela'nın orada otururken işte arabamıza e, gelip biri çarptı. Hatta birkaç defa oldu e, gibi problemlerle e, başa çıkmak zorunda kalıyorsunuz. Eski yapılı yerler olduğu için nispeten ne kadar renove de edilmiş olsa evler e, bir rutubet problemi oluyor. Çünkü binanın ana iskeleti işte eski olmuş oluyor. E, bunun getirdiği tabii ki bir noktada ısınma problemi e, olabilir. Biz yaz ayında olduğumuzdan dolayı aslında Estrela'daki evimizde pek ısınmayla ilgili bir problem yaşamadık ama e, kışın nasıl olacağı aşağı yukarı belliydi.
Serinliğinin avantajını yaşadık diyelim biz ya <laughs> yaz boyunca bunu almadık hiç.
<laughs> Aynen.
Serinliğin avantajını yaşadık. Ama evet, aslında Burak'ın da dediği gibi en büyük problemlerimizden bir tanesi bizim e, araba sahibi olduktan sonra kafamıza dank eden e, park yeri bazen hiç bulamamak oldu. Yani evimizin sokağında, evimizin önünde hiç park yeri bulamamak, <clears throat> bulursanız da o park yerinin güvenli olmaması gibi bir problemle karşı karşıya geldik ve bu aslında bizim yaşam kalitemizi ciddi manada etkiledi.
Ki yaşadığınız bölgede de böyle bir noktada yoğun trafik oluyor.
Evet.
Çünkü çok merkez bir noktada. Hani bazı bölgelerde böyle çalışırken ya da işte ne bileyim akşam saatlerinde korna kıyamet.
Ki şeyi de belirtelim yani hani biz böyle aman aman tam Lizbon'un göbeğinde falan oturmuyorduk kesinlikle. Estrela dediğimiz bölge yine bir tık daha e, hafif, belki tam merkez merkez değil dışında diyebileceğimiz bir bölge ve şey bir sokak, hani ana yol diyebileceğimiz bir sokak olmamasına rağmen bunları deneyimledik.
Sakin biz. Aynen.
Onu <laughs> belirtelim. Bir de e, bil, yani e, bilenler zaten anlayacak. Daracık daracık sokakların olduğu Bairro Alto vesaire gibi bölgelerde hiç zaten park yeri diye bir şeyden söz etmiyoruz. Biz sadece hani önünde park edilebilir bir caddede yaşıyorsanız diye bunlardan söz ediyoruz. En büyük problemimiz buydu aslında bizim ve e, daha önceki evimizde şimdi şu karşılaştırma yapmak istiyoruz. Burak'ın da girizgahını yaptığı gibi bizim Estrela'daki evimiz kaldığımız en eski evdi. Yani bin, binanın kendisi bin sekiz yüzlerde yapılmış, daha sonrasında renove edilmiş bir binaydı. Ee, ve aslında o ilk aurası e, vesaire evin bizim çok hoşumuza gitse de, çünkü gerçek bir böyle Lizbon deneyimi yaşadığınızı hissediyorsunuz. Daha önce Türkiye'de böyle asla böyle bir evde yaşama deneyimimiz olmadı ikimizin de. Kapınızı açıp direkt sokağa çıkabileceğiniz, ki Lizbon'un içinde böyle evler çok fazla var, özellikle merkezde. Böyle enteresan, bizi bir cezbeden, bir daha çok beni <laughs> cezbeden bir yaşam stili sundu aslında o ev bize. Fakat gel gelelim sonrasında işte bazı yönleri bize uymamaya başladı. Kapımızın mesela sokağa açılması nasıl bir deneyimdi senin için? Ben onun dezavantajını anlatmanı istiyorum.
Ya benim için bayağı kötüydü. Ben asla hani giriş kat zaten istemiyordum ama e, taşınırken bir kapının sokağa açılıyor olmasını Dezavantajı ne olabilir? Ee, işte sürekli önünden birileri geçiyor, bir şeyler oluyor, bir hareketlilik var, dışarıdan bir gürültü geliyor.
Devamlı önünde bir insan trafiği.
Evet, belki biraz hani ne bileyim gizlilik açısından söyleyecek olursan işte camı çerçeveyi açarken hani böyle ya tereddüt ediyorsun gibi durumlar oluyor. Aslında Lizbon çok bu anlamda tereddüt yaşayacağınız bir yer değil ama işte aynen.
Bir değil, evet. Öyle bir endişe de çok duymadık açıkçası. Evet.
Niye? İşte senelerdir Türkiye'den alıştığımız bazı işte kalıplar var sonuçta. Ee, evet, temizlik konusunda kapıyı dışarı açtığınız anda ne oluyor?
Ve temizlik.
Sokaktaki bütün pisliğin içeri dolma durumu oluyor.
Evet. Kolay değilmiş. Onu anladık. <laughs> Ee, evet.
Aynen. Bayağı başa çıkamadık yani.
Ee, yani ola ki şunu şu yüzden söylüyorum. Biliyorum ki çünkü Lizbon'un en merkezinde bu tarz yine sokağa açılan bazı evlerin kiraları çok uygun olabiliyor. Ee, <laughs> evet, düşünmek lazım <laughs> sebebini.
Neden acaba?
Hani bazıları bir artı bir ya da stüdyo daireler yine sokağa açılabiliyor. Hani eğer ola ki öyle bir şeyi kira avantajından dolayı e, düşünüyorsanız bence bunları da bir göz önünde bulundurun.
Ya bak.
<laughs> Göz önünde bulundurun. E, ve tabii ki de e, güneş ışığı bizim için çok çok azdı ki Burak benim kadar güneş ışığına düşkün birisi olmamasına rağmen ona da çok karanlık geldi. E, çünkü bunlar, bu bahsettiğimiz bu bin sekiz yüzlerden kalma binalar hep dip dibe binalar olduğu için ışığı alabileceğiniz zaten sadece iki cepheniz var. Yan taraflar bitişik hep e, binalar. E, bunları göz önünde bulundurun deriz. Ee, gel gelelim şu anda taşındığımız ev ise tam bu bahsettiğimiz evin <laughs> zıttı. Çok daha modern bir e, bina kompleksi içinde e, Lizbon'un özellikle arka taraflarında diyebileceğim öyle Benfica, Lumiar ya da bu işte Parque das Nações gibi e, bölgelerde A, olabilir.
Algeş. Algeş'in üst taraflarında da güzel yapılar var.
Böyle yeni, çok modern, yani iki binli yıllar sonrasında yapılmış siteler ve e, bina kompleksleri, hatta residence diyebileceğimiz tarzda e, bina kompleksleri bulmak mümkün. E, şimdi de böyle uç bir örneği denem, deneyimliyoruz onun peşine. Ve en çok Burak e, bundan memnun olduğu için o biraz avantajlarından bahsetsin isterim ben.
Yani şöyle aslında hani birçok şehirde böyle uydu kent projesi deyince aklınıza bir şeyler geliyordur. Ee, etrafta daha merkeze aslında yedi kilometre civarında bir uzaklığı var ama e, merkeze işiniz düşmeden işte burada sosyal etkinlikleri yapabileceğiniz, işte marketi vesaire daha planlanmış, park alanları planlanmış yerler. Ee, o yüzden bir düzen durumu söz konusu oluyor zaten. Ama ev tercihimize gelecek olursak, yani avantajları arasında bir, hani biraz önce saydığımız yerden başlayacak olursak, e, bu binalarda ya dışarıda bir planlanmış park yeri oluyor, araçlarınızı park edebileceğiniz, sokağa park etmek zorunda kalmıyorsunuz. Ya da işte şu an tuttuğumuz evde Bir kapalı otopark imkanı var ve işte biliyorsunuz ki en azından arabam artık bu noktada e, güvende ve ben park yeri problemi yaşamayacağım. Evime geldiğimde on beş dakika etrafta park yeri aramak yerine evet gireceğim, arabayı park edeceğim ve evime çıkacağım. Ee, en büyük avantajlarından bir tanesi bizim için bu oldu. Ee, diğer tarafta konfor alanımız bayağı zedelenmişti aslında bu sebeple. Ee, onun dışında binada evet yine aynı şekilde çok büyük bir güvenlik problemi olmamasına rağmen Portekiz'de ve Lizbon'da binada bir e, güvenlik hizmeti mevcut. E, giren çıkan işte haliyle kontrol altında olmuş oluyor. İşte sonuçta malınız ve canınız bu noktada ne kadar etkili olur bilinmez ama birilerinin denetiminde olmuş oluyor. E, bu da insanı rahat hissettirecek, huzurlu hissedecek, hissettirecek nedenlerden bir tanesi ki e, şöyle avantajları da oluyor bu gibi durumların. E, işte kargonuz mu geliyor, sizi bulamadığınızda evde gidiyor güvenliğe bırakıyor vesaire gibi aslında böyle minik minik hayatınızda işte modernliğin getirmiş olduğu e, bazı avantajlar oluyor.
Çoğunuzun da tahmin edebileceği gibi sitede yaşamın getirdiği bir takım avantajlar işte yani çöp günlerinizin olması vesaireden tutun da dediği gibi güvenlik, her türlü işte konfor bu anlamda evet size sunuluyor.
Ki binaların yeni olmasıyla birlikte tabii ki muazzam bir ısı yalıtımı, muazzam bir ses yalıtımı durumu hakim.
Evet.
Yani belki şu an diğer tarafta kalıyor olsaydık şu an e, Kasım'ın sonundayız. Belki bir, bir buçuk aydır ufak ufak ısıtıcı çalıştırmak durumunda kalırdık.
Hatta belki çok yoğun sabahları, geceleri çok yoğun çalıştırıyor da olabilirdik. Çünkü benim şu an çevremdeki insanların deneyimlediği hakikaten soğuk olduğunu söylüyorlar. Biz hissetmiyoruz şu an.
Aynen baya baya başlamışlar. Biz hani şu an kaldığımız evde dediğim gibi Kasım'ın sonundayız. Son günündeyiz hatta. Ve biz bu zamana kadar bu evde herhangi bir şekilde bir ısıtıcı çalıştırmadık.
Hiç hissetmiyoruz.
Hatta böyle işte balkonun kapısı falan e, yatak odasına çıkan taraf değil ama salona çıkan taraf açık.
Yani bu sizi en rahat ettirebilecek şey aslında. Çünkü biz e, geçen kışı Blame'deki e, dairede geçirdik.
Nispeten yeni bir yer olmasına rağmen
Ki evet çok eski bir bina olmamasına rağmen e, bahsettiğimiz Estrela'daki ev kadar e, hem nehire yakınlığı hem de yalıtımın iyi olmaması birleşince biz hayatımızda ilk defa rutubet problemi yaşadık ki gerçekten burada yaşayabileceğiniz en korkulu rüya <laughs> olabilir Lizbon'da rutubet yani.
çamaşır kurumuyor, kıyafetler rutubet kokuyor,
Küf, e, duvarda küf vesaire gibi hem böyle sağlığınıza da zarar verebilecek şeyleri biz ilk defa orada yaşadık. Şimdi burada hiç bunun olmaması benim en büyük yaşadığım avantaj diyebilirim.
düz duvar, yer parke. Benim standart söylemim.
<laughs>
Duvar düz mü hocam? Yerler parke mi? Tamamdır. Camlar çift cam mı?
Ben şimdi buraya şey görüntülerini de eklemek istiyorum. Çünkü biz aslında dediğim e, ba- ba- bahsettiğimiz evden video paylaşmaya çalıştık fakat olmadı, işte tekrardan yer değiştirmek vesaire. Ben o Estrela'daki o bin sekiz yüzlerden kalma dediğimiz binadaki evin görüntülerini de buraya ekleyeceğim. Göreceksiniz. E, aslında eski bir marketten e, renove edilip çevrilmiş bir ev. Çok enteresan aurası olan, hani içeri girdiğinizde gerçekten aa ne kadar değişik, hoş bir ev diyebileceğiniz bir alan. Ee, onun görüntülerini koyacağım buraya, bakarsınız. Ama işte işi iş içinde yaşama kısmına gelince biz yine e, daha önceden alışık olduğumuz düzene yakın bir yerde yaşamayı daha e, keyifli, daha konforlu bulduk. Ama tabii ki herkesin kendi tercihi ki ben şunu söylemek isterim. Hani ben Burak kadar bu kadar modern ev, modern bina düşkünü bir insan değilim. Orada yaşamayı da hani keyifli bulduğum e, şeyler oldu ama çoğu manevi avantajlar <laughs> diyeyim yani.
Romantizm esintileri.
Şey değil, materyalistik bir avantajdan ziyade. Ha, tabii konumu yine güzeldi, lojistik olarak yürüyerek e, güzel yerlere gidebiliyorduk. Estrela Parkı mükemmel bir park, biz ikimiz de çok seviyoruz vesaire. E, ama içinde yaşamak ev konforu olarak e, evet bir avantaj sağlamadı. Fakat e, şunu söyleyelim, orada bir mahalle kültürü vardı. İşte sokaktaki insanlarla, yan aşağıdaki kafenin işte sahipleriyle, ne bileyim sağınızda solunuzda yaşayan insanla, büfeci teyzeyle falan hani tanışıklığınız oluyor. Böyle hakikaten samimi, bizim bilmiyorum Türk insanı olarak hoşumuza gidecek bir değer bu çünkü komşuluk değeri orada vardı hakikaten. Ee, ama tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi buraya taşındığımızda öyle bir şey çok deneyimleme şansımız yok. Ha, binadaki yine e, komşularımızla biz köpek sahibi olduğumuz için <laughs> sosyalleşiyoruz her türlü ama e, bir mahalle kültürü yok tabii. O benim çok hoşuma gidiyordu Lizbon'da. Onu deneyimlemek isterseniz e, düşünülebilir ama kısaca dezavantajlar ve avantajlar bu şekilde.
Aynen. Bir de tabii İmge'nin son bıraktığı yerden başlayacak olursak, eğer bir köpek sahibiyseniz böyle mahalle kültürü olan bir yerde yaşamanın şöyle bir dezavantajı var. Her yerde arabalar park etmiş durumda. Sürekli bir araba geçme durumu söz konusu. Köpeğinizi rahat gezdirme anlamında da eğer büyük bir park, yakın lokasyonda bir böyle genişçe bir alan yoksa, evet, sizle birlikte siz de bu durumdan dezavantajlı etkileniyorsunuz.
Evet.
Köpeğiniz e, o kısa gezmeleri ya da uzun gezmeleri çok rahatlıkla yapamayabiliyor ki Amora bizde tasmasız gezen bir köpek olduğu için ve inanılmaz trafik anksiyetesi var.
Hani
Arabayı gördüğü anda böyle çılgına dönüyor.
onun özgürlüğü çok kısıtlandı ve e, yani eğer gerçekten köpek sahibiyseniz düşünmeniz gereken şey en yakınınızda hemen ilk bir yeşillik alan nerede var o. E, çünkü aksi takdirde köpeğinizin ihtiyaçlarını gidereceği bir alanınız bile olmayabilir. Yani benim Lizbon'da hakikaten diğer köpek sahipleriyle de konuştuğumda en büyük sıkıntımız bu. İnsanlar köpeklerini kaldırımda yürütüyorlar. Halbuki bu hayvanın bir yeşilliğe ihtiyacı var.
Aynen.
E, o yüzden bu da bizim tabii ki de göz önünde bulundurduğumuz başka bir şeydi. Ama sanırım şu an sonunda üçüncü de <laughs> artık biz e, üçümüz de e, mutlu olacak çözümü bulduk. Umarım sizin için de bu karşılaştırma e, faydalı olur. E, Burak biraz moderni temsil etti. Ben biraz klasik.
Aynen. Servet-i Fünun. Sen Abdülhamit'i savun.
<laughs> Ben biraz klasik Lizbon e, atmosferinin e, keyfini sürmeyi sevenlerdenim. Onu aktarmaya çalıştım. E, bizim sürecimiz böyleydi. Umarız siz de çok stresli bir süreç biliyoruz. E, içinize en sinen e, ev çözümünü bulursunuz, öyle diyelim. E, sanırım bu artık hakikaten ikinci videoda evlerle alakalı her şeyi kapsadık diye inanıyoruz. Ama yine de sizin ekstra yine e, sorularınız, merak ettiğiniz, kafanıza takılan şeyler olursa lütfen yazın. Biz elimizden geldiğince e, yanıtlamaya, size geri dönmeye çalışıyoruz. Bazen geç <laughs> oluyor ama <laughs> e, biz de keyifle size yardımcı olmak isteriz.
Aynen.
Böyle.
Evet.
O zaman bir sonraki videoda umarız arayı bu kadar açmadan tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz. Bay bay.